Ha.
İşte sadece şu pandeminin
Abi ben gitsen gidiyorum yatmaya.
Dur
Yemin ediyorum beynimi
ilk ayında
dur Sami, bunu izleyelim.
aktı benim.
Bunu izleyelim. Valla ben de kapatacağım yayını.
<laughs> Ya bu turnuvaya kalkamazsam abi Ferit?
Beraber yatalım. Tamam, bunu izleyelim, kapatacağım yayını ben de zaten.
Beraber mi? Tamam, beraber yatalım.
Saat 3 zaten oğlum.
işte mesela ayda 1,5 milyar dolar kazandık yani.
Bakıyorsun abi.
Hocam hiç gelir konuşup ortamı germeyelim bence. Yok başkanım, biz yetişkin içerik bölümü açıyoruz zaten. Valla biz mobildeyiz, hiç uğraşmıyoruz öyle RTÜK falan. Böyle minimalist, sadece kaliteli ve özgür içerikler. Yani? Sadece kaliteli. Amaç o zaten abla. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Exxen. Türkiye piyasasında bittiniz. Bittiniz ya, son. The end. Aynen. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Bak, reklamsız söylüyorum.
Ferit, bir bölebilir miyim abi?
Efendim abi.
Ben Exxen şifremi unuttum abi. Tamam mı?
Vereyim sana benimki.
Ve mail yolluyorum. Tamam mı?
Evet.
Mail tamam geliyor. Kod geliyor. Kodu giriyorum. Girdiğin kod yanlıştır diyor.
Yanlış geliyor abi demek ki kod.
Bunu gerçekten 3 günden beri aralıksız izliyorum ve Fight Club'ı izleyemiyorum şu an. Hiç mutlu değilim.
Aa, iyi hatırlattım, ben gideyim de izleyeyim ya. Bir Fight Club izliyorum.
Fight Club sikim gibi adamdır.
Bir de Gibi izliyorum. Bak Gibi Türkiye'ye gelmiş geçmiş, Türkiye'de gelmiş geçmiş dijital platformlara gelen en iyi içeriktir abi.
Gibiden başka hiç
Bak net. Net. Gibi çok iyi abi. Eğer ekseniniz varsa Gibi'yi mutlaka izleyin arkadaşlar.
Gibiden başka herhangi bir kaliteli bir şey yok. Peki bu Aleyna Tilki'nin oynadığı dizinin aldığı IMDb puanını gördün mü? Çok uzun cümle kurdum lan.
Kaçtı?
1.7.
1.17 aynen.
20 lira.
İddia oranı mı abi?
Hı hı.
Finito.
Dur devam edelim videoya.
Bittiniz.
Doğru sağ.
Sen yenisin galiba.
Kısa zaten video.
<laughs> Olaya bak ya. Rain Man var bizde. Rain Man. Aleyna Tilki var. Cemal Can Can var. He. Şahip bir de Silane var.
Reynmen yok ama.
Ne yapıyorsun?
Sonra iptal oldu ya.
Ne oldu ki? Oğlum sen bunları tanımıyor musun? Kardeşim ne korkak adamlarsınız ya. Hanımefendi haksız mıyım? Azıcık özgüvenli olun, ne olursunuz ya. Hayır zaten öyleyiz de oğlum yanlış yerden atar yapıyorsun. Densiz. Yıllık bütçemiz söylüyorum. Akıllara destan. Akıllara destan söylüyorum. Hazır mısınız? Hazır mısın? Hazır mısınız? 900 milyon TL Türk lirası. Yıllık. Dolu dizginim. Dolu dizginim. Yok ben daha fazla dayanamayacağım. Ben sabır çekiyorum. Şş birader. He. Yüzüklerin Efendisi'ne dizi çekiyorum. Birinci sezon 8 bölüm. Bütçesi 1 milyar 115 milyon TL sezonun. <coughs> Bu bir proje sadece. <coughs> Sen TL seviyorsun ya, ondan öyle söyleyeyim dedim. Aldın mı? Evet.
Güzel olmuş ya.